Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kostüm mücadelesinde Tokastosu Colette alacağız. Güzel bir kostüme benziyor. Yanımda da F K Cengiz var. Direkt Cengiz bilirsiniz eski videolardan. Evet, başlayalım. Son tur. Hadi bakalım. Aynen, güzel bir random çıksa. Arkadaşlar, of. Değil mi? Konuşamadım şu an. Neyse. Arkadaşlar, e, sizden çok özür diliyorum. Böyle YouTube'a çok ara verdim iki ay. Yani bu iki ayda hiç video çekemedim. Kusura bakmayın, derslere odaklanmam lazım. Ama şimdi yaz boyunca full yani video gelecek. Öyle diyeyim size, kesin ve net. Ve e, yani hedeflerimiz var tabii ki. Bu sezon prestij alacağız. İnşallah Allah'ın izniyle. Bir de Master'a kasacağız ustalara Cengiz'le beraber. Şu an e-sporumuzda dört kişi var. Bir e, Zoom abi var. Ben varım. Bir de tek yürek var. Arkadaş Ahmet. Onlarla beraber kasacağız arkadaşlar. Ama genellikle Zoom abi. Aynen, Zoom abiyle videolar gelecek. Ha, vuralım kanka. Tamam, kaçalım. Oğlum, bizim Nita'da hiç seviye yok. Ben şu... <laughs> Ha, sen sekiz. Ya ama bu neden siperlerini boş attılar? Allah bilir kanka. Veya önceden gör.
Aynen öyle de. Biz şu kuleyi alalım diyor diyemiyor. Ne oluyor şu an? Görmedim. E ne mutlu ona. Attığım hiper'e bak. Kör olayım ya. Tövbe. Kanka hiper ulti atsa. Oğlum onu da atmıyor lan. Almayacağız kanka. Adamlar çıkar. Aha koş. Arama. Of. Çok kötü oynadım ya. Anam anam anam. Aha. Kazanıyoruz. Bir. Aldık lan. Yeppi. üç on gitmişim. Takım oyuncusu. Öyle işte arkadaşlar. Ve Colette. Vay be. Güzel. Güzel kostüm. Colette'im var mı? Benim var. Neyse arkadaşlar. Size şöyle diyeyim. Ee, Brawl Zoom'a abone olmayı unutmayın. Tabii ki de diyeceğiniz
Devil can stop me now.
Alo. Alo. Yani Nita sayesinde yendik. yetmiş yedi K.
Ha evet. Şey var. Arkadaşlar bu arada e, Browser'ıma abone olmayı unutmayın veya bir de kanala gelmeyi unutmayın. Beraber sizlerle video çekeriz. Ve Zuma abiyle tabii ki de videolar gelecek. Aynı zamanda da videolar gelecek. Şöyle diyeyim. Yarın video atarsak e, Fengi kasma videosu atarız. Fengi iki bin yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Şöyle böyle diyeyim. Neyse, kendinize iyi bakın. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Bay bay. Ve bir de şöyle diyeyim. Videolar gelecek. Söz veriyorum. Ve bay bay.